Bugün endometriozisi konuşacağız. Öncelikle endometrium tabakasını düşünün. Rahmin iç tabakası oluyor bu. Bu rahim iç tabakasının dışarıda görülmesine endometriozis diyoruz. Periton üzerinde ise, yani karın zarı ve organları üzerinde ise peritoneal endometriozis. Over yumurta dokusundaysa çikolata kisti ya da endometrioma. Derin infiltratif olanlar ise diğer organlar üzerinde, mesela mesane ve bağırsak üzerinde 5 milimetreden daha derin tutulumu olduğu zaman vajen, bağırsak ve mesane idrar yollarını tutabiliyor. Mesela üreter üzerinde olabiliyor ya da mesane üzerinde olabiliyor ya da kas içinde adenomiyozis diyebiliyoruz. Tabii bu endometrium dediğimiz bir lining, rahim iç tabaka ve bu içerideki tabaka eğer tüplerden pelvise doğru retrograd menstruasyonla dökülürse bu durumda inflamasyonla ve estrojen hormonuyla beraber endometrioz odakları oluşturacaktır. Bu da ağrı ve kısırlık, yani infertiliteye neden olacak. Tabii bizim ilgilendiğimiz konu özellikle ağrı ve infertilite, yani kısırlıkla ilgili kısım. Biliyoruz ki toplumun %10'unda endometriozis var. Evre 4 olsa bile ağrı şikayetine neden olmayabilir. Ya da kas içine yayıldığı zaman adenomiyozis yapar ya da çikolata kisti dediğimiz endometrioma yapabilir. Ve bu yapışıklıklarla beraber bunların cerrahisi zorlaşabiliyor. Evre 1'den evre 4'e kadar sınıflandırılmış. Tabii bu adet dönemlerinde kasık ve karın ağrısı oluşturabiliyor. İdrar ve büyük tuvalet yaparken ağrı, yine kanlı idrar, yine ağrı şikayetiyle beraber kabızlık olabiliyor. Tabii ki bu ağrıları ağrı kesiciyle durdurabiliyoruz ya da hormon tedavisi veriyoruz. Bu estrojen hormonun salınımını azaltmak için GnRH analogları ya da Visanne dediğimiz progesteron analogları verilebiliyor. Bazen cerrahi tedavi yapıyoruz. Bunu genelde kapalı ameliyat yöntemi dediğimiz laparoskopi ile yapıyoruz. Normalde embriyo kalitesinin kötü olmasıyla beraber infertilite dediğimiz kısırlığa neden olabiliyor. Bu tip durumlarda bazen hastaları cerrahiden önce tüp bebeğe de yönlendirdiğimiz olabiliyor. Tabii bu ağrı tutulum yerine göre değişebiliyor. Bazen iki adet döneminde kasık ya da karın ağrısı şeklinde olabilir. Ya da büyük tuvalet yaparken ağrı ya da idrar yaparken ağrı. Tabii bu tutulumuna göre değişiyor. Eğer mesanede bir tutulum yaparsa idrar üzerinde, mesane üzerinde tutulum. Burada mesela peritoneal endometriozis. Bu eğer ilaç tedavisine dirençli ise görülebiliyor. Ya da adenomiyozis dediğimiz kas dokusu içinde yayılabiliyor. Bazen yumurta içinde çikolata kisti şeklinde görebiliyoruz. Bunları tabii ki cerrahi ile çıkarmak zor. Fakat laparoskopi kapalı ameliyatla kist cidarı çıkartılıyor. Yumurtalık korunarak daha sonra cerrahi sonrası ilaç tedavisi veriliyor. Mesela Visanne tablet veriliyor. Tabii bu hastalarda CA12-5'le takip yapılıyor. Tabii American Society of Reproduction Medicine bunu sınıflamış. Evre 1'den evre 5'e kadar. Yüzeysel implanttan diğer organlara yayılımına kadar. Tabii bu çikolata kistin tedavisi cerrahi dedik. Bazen hastalarda çocuk isteği değil de ağrı ön planda. O zaman ağrı kesici veriyoruz. Bazen progesteron hapları yani Visanne ya da GnRH analogları. Burada amaç cerrahi sonrası hastaların şikayetini azaltmak. Rekürrens yani tekrarlanabilirlik bu hastalıkta çok yaygın. Peritoneal bölgelerde barut yanığı görüntüsü oluşuyor ve bu hastaların şikayeti bulunduğu yere göre değişebiliyor. Tabii cerrahi deneyimi iyi olan laparoskopik yapabilen cerrahinin yapması gerekiyor. Her hastada cerrahi önermiyoruz. Genelde 6 santim üzeri endometriomalara, çikolata kistlerine torsiyon riski olduğu için cerrahi öneriyoruz. Çocuk tedavisinde bazen IVF dediğimiz tüp bebek öncelik kazanıyor. Yapışıklık çok fazlaysa ablasyon ya da eksizyonla önce endometrium odaklarının yok edilmesi görülebilir. Tabi burada resimde fallop tüpleri, yumurta ve overlerde retrograd bir şekilde mens kanının ters yöne Douglas'a gitmesiyle bu endometrium odakları farklı yerlerde implante yani ekilebiliyor. Yani bizim implant kelimesi İngilizce burada ekilebilir anlamda. Tabii bu fallopian tüplerden ya da overlerden sızan endometrium dokusu derin infiltratif endometriozis de oluşturabilir. Ve bu durumlarda nodül oluşturabilir ve bu nodülün büyüklüğüne göre ağrı şiddeti artabilir. Bazen o kadar şiddetli olur ki ağrı hasta ızdıraptan intihar noktasına gelir. Ve bu hastalarda tabii ki bunun sebebi retrograd menstruasyon yani Sampson's teori dediğimiz mens'in tüplerden geriye doğru Douglas'a doğru gitmesi ve bu hastalarda ki Douglas'taki endometrium odaklarını ya da over dokusu, yumurtalık dokusu üzerindeki endometrium dokusunun açıklaması için Sampson's teori, retrograd menstruasyon teorisiyle açıklayabiliyoruz. Bu ağrılarda en çok Kliniğe başvuran hastalar kısırlık tedavisi için gelenler. Bu toplumun %10'unda endometriozis var ve bu kısırlık hastalığının %20'sinde endometriozis var. Tabii kısırlık şikayetiyle başvuran hastalarda mutlaka öncelikle spermiyogram ve yumurta FSH, AMH değeri baktıktan sonra histeroskopi de yaptıktan sonra laparoskopide yani kapalı ameliyatla endometrium alanlarını görüp bu fibrozis yapışıklık olan kronik inflamatuar bölgeleri ya da endometriotik nodülleri bölgeden çıkarmamız gerekiyor. Mesela bağırsak üzerinde, mesane ya da vajen üzerindeki nodüllerde derin infiltratif endometriozis var ve bu nodülleri çıkarmak zor olabiliyor. Bu derin infiltratif endometriozis hastaları da ağrılar çok şiddetli oluyor. Bunlar ilaç tedavisine cevap alamıyorlar ve fibrozizle yapışıklıklarla bu kronik inflamatuar hastalıkta kanser cerrahisi gibidir. Bu hastalarda mesane, idrar yollarında, sinirlerde hasar oluşabiliyor. Ve bu hastalarda endometriozise bağlı yapışıklıklardan dolayı cerrahi giderek zorlaşıyor. Çünkü mesane rahime yapışıyor ya da yumurtalar, overler rahime yapışıyor. Bir kanser cerrahisi gibi zor oluyor bu ameliyat. Tabii bu hastalarda özellikle komplikasyon riskini anlatmak gerekiyor. Bağırsak üzerinde, mesanede ya da idrar yollarında, yani üreter dediğimiz idrar yollarında ya da sinirlerin üzerinde bu endometriotik odaklar görülebiliyor, yapışıklıklar görülebiliyor. Ve bu cerrahi işlemlerde önce hastayı bilgilendirmek gerekiyor.